Çünkü 285 lirayla bugün soruyorum kim geçinebilir? Yani 60 yaşında adam oğlu şehit olmuş. Kimin kapısına gidip de iş isteyebilir ya da ne yapabilir? Toplumda herkes şehit annelerini, babalarını çok fazla maaş alıyor gibi görüyor ama buradan bir kez daha üstüne basa basa söylüyorum. Eğer ki şehit evli ise öncelik hakkı eşi ve çocuklarında olduğu için babaların aldığı maaş 300 lirayı geçmiyor. Eğer bekarsa şehit ancak 500-600 lira gibi bir maaş alıyor. Kimse öyle 2000-3000 lira maaş almıyor. Yani bu konuda toplumun duyarlı olmasını istiyorum. Şehit ve gazileri gördüğünde, işte ben şehit babasıyım dediğinde ya da ben gaziyim dediğinde vatandaşlarımızın onları kalkıp alnlarından öpmesi gerekirken ilk sorduğu soru devlet maaşa bağladı mı? Ne kadar maaş alıyorsunuz? Bu bizleri çok incitmektedir. Bizler çünkü bir onur, bir rütbe taşıyoruz. Gaziyiz, şehit babasıyız, şehit annesiyiz. Bunda dünyada bundan daha büyük bir mutluluk ve onur olamaz. Ama ve lakin toplumda şehit ve gazi dendiğinde bizler sanki devletin sırtında bir kamburmuşuz gibi, çok fazla maaş alıyormuşuz gibi, çok fazla haklarımız varmış gibi bahsediliyor ya da biliniyor. Bu konuda vatandaşın daha duyarlı olmasını istiyoruz. Kadirli'mize şehit geldiğinde bizler törene katıldığımızda cadde üzerinde biliyorsunuz ki Kadirli şehitliğine yürüyüp gidilir. 20 tane kahvehane var ama orada bizim insanımız taş çeviriyor, okey oynuyor. Yani önce suç herkes kendine bulsun. Bu ülke Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda yani 15 yaşındaki çocuklar savaşa giderken burada koca koca adamlar kahvehanede okey oynuyor, şehit cenazesi geçiyor. Bundan daha büyük bir saygısızlık olamaz. Ama bu insanlar bize kalkıp şunu sorabiliyor. Devlet size ne kadar maaş veriyor ya da neye ihtiyacınız var gibi serzenişlerde bulunuyorlar. Bunlar çok yanlış. Biz istiyoruz ki gazilerimizi, şehitlerimize hak eden saygı gösterilsin.